Lazerle vajina daraltma, genital cerrahi estetik operasyonlardan bir tanesidir. Bu operasyonları vajen genişliği olan hastalara yapıyoruz. Çok sık doğum yapmış olan hastalar, yaş ve hormonal nedenler bu tip hastalarda vajen genişliği yapabiliyor. Vajen genişliğinde son yıllardaki popüler uygulamalardan bir tanesi olan lazerle vajina daraltmayla 20 dakikada hastaya çözüm sunabiliyoruz. Lazerle vajina daraltma işlemi 20 dakikada yapılan ağrısız, anestezisiz bir işlemdir. Hasta günübirlik bu işlemi yaptırıp hayatına devam edebilir. Herhangi bir yan etki bu işlemden sonra beklemiyoruz. Lokal anesteziyi gerekirse hastalarda kullanabiliyoruz. Burada amaç kadınların cinsel ilişkiden daha fazla keyif aldıkları bir süreci yaratmak.